Sahabe bu. Sahabe döneminde kalem yokmuş. Sahabe döneminde sayfa yokmuş. Herifler zaten diyor ki serseriler, peygamber sakalını kesemedi, ustura yoktu diyor. Ulan senin kafanda usturanın <laughs> ağzına sürülecek kadar akıl yok be. Ne zaman ustura yok? Ustura Musa Aleyhisselam zamanında bile var. Her zaman ustura var. Kesici alet. Ustura Adem Aleyhisselam'ın zamanında var. Efendimiz Aleyhisselam zamanında ustura yok da niye sana halk diyor, tıraş diyor. Sakalı tıraş diyor. Tıraş neyle olur? Tıraş, ustura yok da makine mi var? Kır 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 kır. Ustura yoksa makine hiç yok. Nasıl sıfır yapacak? Halk diyor. Anladın mı? Dolayısıyla ondan sonra etek tıraşı diyor. Halkul aneti diyor. Netfülüptü diyor. Koltuk altındaki tüyleri yolacaksın diyor. Onu onun için şeyle çekmek lazım. Ağdayla. Sünnet odur. Koltuk altına jilet vurmamak lazım. Ağdayla çekmek lazım. Hoca benim çok kıllarım var. Bas bas bağırıyorum deyince müsaade var. Ulemadan birinin koltuk altı görüldü. Irmakta yüzüyordu. Çok da büyük bir fıkıhçıydı. Bir de baktılar, baktı, tak kapattı. Ama niye kapatıyorsun? Mübarek hemen anladı. Dedi ki, o öbür yanında yüzen de fıkıhçı. Dedi ki, alimtü enne hâzâ leyse bisünnetin. Velâkin lâ akva alel vecai. Çünkü söktüğüyle, ağdayla aldığıyla, tıraş ettiği, jiletle aldığı anlaşıldı. O anlaşılınca hiç o sormadı, o bir baktı ha böyle. Bir baktı. Öbürü de çok alim idi. Dedi ki, biliyorum sünnet değil dedi bu. Yolmam lazım. Acıya dayanamayırım dedi. Ne yapayım dedi. Oflu değil ha. Ben dayanamayırım dedim. Ben çok eski bir alimden bahsediyorum. En az 1000 sene evvel. Bu olay 1000 sene evvel en az. Kitapta gördüm de adını söylemek istemiyorum. Acıya dayanamıyorum dedi. Senin de öyle çok kıllıysan affedersin. Acıya dayanamıyorsan idare eder. Ama ne yapacaksın? Ağdayla oraya netfül ipti, koltuk altını yolmak, halkul aneti, eteği tıraşlamak. Resulullah zamanında ustura yokmuş. <laughs> Ya ne akılsız adamlar. Ustura yoktu da deveyi neyle kesiyorlardı ya? Tövbe ya Rabbel alemin. Deveyi tırnak makasıyla mı kesiyorlardı yani? <laughs> Allah Allah. Ya bunlar ilahiyatçı olmuş ya. Bunlar ilahiyatçı olmuş ya. Bunlar konuşuyor. Resulullah zamanında kağıt yoktu diye ya. Kültürsüz, seviyesiz herifler.